Ay Gizem sen bunları yapmayı nereden öğrendin? İnanamıyorum sana.
İş başa düşünce insan öğreniyor tabii bir şekilde. Annemden yani. O öğretti.
Ay yani ama şimdi Candan'ın yemekleri de bir olaydır yani. Hakkını yemeyelim.
Hı hı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen bize böyle her gün bunlardan hazırlarsan biz alışırız, bekleriz yani. Haberin olsun.
Alışın. Ne olacak? Yaparım ki ben.
Annen gurur duyuyordur seninle, biliyor musun? Bak ne diyeceğim. Madem sen bu kadar güzel şey yapabiliyorsun, birazcık Seda'ya da öğretsene. Vallahi bizimki bir makarna bir tost, başka pek bir şey yapamıyor ablası.
O istese neler yapar da onun canı istemiyordur. Ben burada olduğum için çok mutluyum biliyor musunuz? İyi ki Seda ile karşılaşmışız. İyi ki beni buraya getirmiş. İyi ki burada kalmışım dün gece. Teşekkür ederim.
İyi ki bir tanem. İyi ki.
Derincim hadi gidiyoruz kızım.
Tamam geliyorum anne.
Anne bir gelir misin? Anne.
Dinliyorum, söyle.
Bir daha derini çekime falan götürmeyeceksin. Mesele paraysa.
Ay, başka ne olacak Eren? Çocuk çok iyi oynuyor. Oscar'lık performansı vardı, oynayamadan mı duramıyor? Nedir yani? Mesele tabii ki para.
İyi tamam, çözüyorum ben o işi.
Öyle haftada bir gün yıkamacıda çalışmakla...
Çözüyorum dedim. Sen bana bırak, derinden de elini çek.
Eren terbiyesizlik yapma.
Anladın sen beni.
Alo, neredesin? Okulda mısın?
Yok, yürüyorum şimdi. Kadıköy'deyim.
Ha. Ben de çıkıyorum şimdi. Alayım mı seni?
Yok yok, yürüyeceğim ben. Zaten spora da gidemiyorum. Bari yürüyeyim dedim biraz.
İyi yaptın. Okulda görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Anne.
Ha.
Ben bir şey isteyeceğim senden.
Önce bir günaydın.
Günaydın.
Söyle bakalım ne isteyeceksin yine?
Anne ben senden ne zaman bir şey istedim?
Merveciğim, hadi kızım. Söyle ne istiyorsan.
Bana para lazım.
Vallahi Merveciğim, bana da lazım. Hepimize para lazım. 200 yeter mi?
Yetmez.
Niye? Ne yapacaksın ki?
Aslında bana lazım değil, bir arkadaşıma lazım. Anne lütfen ya.
Ne lütfen?
Zor durumda kalmış işte ya.
Seda mı?
Hayır Yunus. Cüzdanını çaldırmış, bütün parası içindeymiş.
Sen de bunu yedin.
Anne Yunus bana asla yalan söylemez.
Merveciğim ne kadar safsın. Kızım, herkes yalan söyler. Herkes.
Anne, Yunus bana yalan söylemiyor, tamam mı?
Peki, cüzdanını çaldırdı. Aniden bütün parasını kaybetti ve hepsini senden istiyor. Ama geri ödeyecek tabii, borç olarak tabii.
Anne kimsenin benden bir şey istediği yok. Ben yardım etmek istiyorum. Ben yardım etmek istiyorum. Anladın mı? Ayrıca Yunus hayatta benden bir şey istemez. Çünkü o acayip gururlu bir insan.
Peki. O zaman sana o acayip gururlu arkadaşınla hayatta başarılar diliyorum. Babandan istemeye de kalkma bak, ararım ha. Kredi kartından da çekme. Alırım hepsini elinden, kalırsın öyle. Sana da iyi günler.
Bunların hepsini sen mi yaptın gerçekten?
Yok. Sabah bir arkadaşımı aldım pencereden. <laughs> Siz uyanmadan da sepetledim gitti.
Günaydın. Gizem.
Salih amca.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar değişmişsin böyle. Güzelleşmişsin. Genç bir kız olmuşsun artık ha?
Teşekkür ederim.
Anlat bakalım. Her şey yolunda mı?
İyi. Siz?
İşler güçler işte. Bildiğin gibi yani.
Pek bir şey bilmiyorum aslında çünkü uzun zaman oldu ya.
Haklısın. Anne nasıl?
İyi. Yani ne kadar iyi olabilirse. Babamı kaybettikten sonra biz maddi manevi sarsıldık biraz.
Özel bir hastaneye ortak olmuş da babam.
Evet biliyorum.
Biz bilmiyorduk işte. Sonra o iş batınca kredi borçları falan. Neyse ben işinizi karartmayayım sabah sabah.
Biz de şimdi okula gideceğiz birazdan.
Gideceğim de istersen Sedacığım.
Nasıl ya? Sen gelmiyor musun?
Yani işlerim var biraz. Ya yok da aslında hani bulmayı düşünüyorum. İş bulacağım inşallah.
Gizem yani eğer ihtiyacın varsa...
Hayır hayır öyle bir şey değil Salih amca. Ben kendi kendimi çekip çevirebilmek için iş bulacağım. Yani acil bir şey yok. Teşekkür ederim. Ama Ayşe teyze yani hani garsonluk gibi bir şey olursa ben seve seve yaparım.
Tabii ki Gizemciğim. Tabii. Gizem, şöyle yapalım mı? Siz şimdi kalkın Seda ile okulunuza gidin. Ben senin için bulacağım part time bir şeyler filan.
Gerçekten mi?
Evet, konuşacağım bir iki arkadaşımla. İlla çıkarırım bir şey ben sana.
Ay süpermiş ya. Ay Ayşe teyze teşekkür ederim.
Banka. Ben sonra dönerim onlara.